Merhaba, ben Konya Kuvayi Milli İlkokulu 2B sınıfından Rabia Naz. Sanatla Öğren Projesi'nde çalıştığım için çok mutluyum. Pek çok etkinlik yaptık. En çok beğendiğim etkinlik geri dönüşüm moda yarışması projesi oldu. Bu projede emeği olan herkese çok teşekkür ederim.
Merhaba, ben Konya Kuvayi Milli İlkokulu'ndan 2B sınıfından Abdullah Baki. En çok beğendiğim proje küreydi. Bu projede emeği olan herkese teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuvayi Milli İlkokulu'ndan Cansu. En sevdiğim proje Nevruz Bayramı'ydı. Bu projede katılan arkadaşlarıma da çok çok tebrik ediyorum.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuvayi Milli İlkokulu'nda 2B sınıfından Hayrun Nisa. Sanatla Öğren projesinde en çok sevdiğim proje Nevruz Bayramı oldu. Bu projede olan herkese teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuvayi Milli İlkokulu'ndan 2B sınıfından Eslem. Sanatla Öğren projesinde en sevdiğim proje kendi oyuncağımı yapmaktı. Bu etkinlikte olan herkese teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuvayi Milli İlkokulu'nda 2B sınıfından Mehmet Ali. Ve Sanatla Öğren projesinde en sevdiğim proje küreydi. Bu projede emeği olan herkese teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuvayi Milli İlkokulu'ndan 2B'den Fatma Nur. En sevdiğim etkinlik geri dönüşümden bir elbise yapmak.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuvayi Milli İlkokulu'ndan Ahmet. Sanatla Öğren projesinde en sevdiğim etkinlik yumurta tokuşturma etkinliğiydi. Bu etkinliğe katılanlara teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar, ben Kuvayi Milli İlkokulu'ndan 2B sınıfından <clears throat> Ayşe Nisa. Bu projede en çok sevdiğim şey geri dönüşümden bir elbise yapmaktı. Bu projede katılanlara çok teşekkür ederim.
Merhaba arkadaşlar. Ben Konya Kuvayi Milli İlkokulu'ndan 2B sınıfından Elif Naz. Sanatla Öğren'den en çok Nevruz projesini çok sevdim. Buna katılanlara çok teşekkür ediyorum.
Arkadaşlar, Konya'dan 2B sınıfından Berat. Berat, en sevdiğim etkinlik küre oyunuydu. Küreye ilgi verenlere çok teşekkür ederim.